Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi firmanızın genel hizmetlerini konuşmadan şahsınızı kısaca bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim sizden.
Ben Onur Uysal, yaklaşık 30 yılın üzerinde inşaat sektöründe hizmet vermekteyiz. Şu an için Aksaray'ın ve Türkiye'nin gereklerine uygun olarak tiny house ve konteyner üzerinde ev çeşitlerimiz mevcut.
Peki geçmişten çok kısa bir kesit yapacak olursak ne tarz projeler yaptınız Aksaray halkına? Herhalde insanları memnun eden, böyle huzurlu yaşayabilecekleri kaliteli anlayışla yürüdüğünüz herhalde projeler yaptınız.
Biz projelerimizde hep öncülük ve liderlik etmeye gayret ettik. Aksaray'da bulunmayan ya da olmayanların üzerinde yoğunlaşmaya gayret ettik. Sitelerimiz mevcut, normal dairelerimiz mevcut. İnsanların huzurlu bir şekilde yaşayabileceği yerler inşa etmeye çalışıyoruz.
Ne tarz projeler oluyor? 2+1, 3+1 neler yapıyorsunuz?
2+1, 3+1, 4+1 projelerimiz vardı ama şu an başka sanayi bölümüne geçmiş olduk. Şu an fabrika, sanayi siteleri gibi tarzda yapıyoruz.
Hı hı. Biraz inşaata ara verdik.
Ya Türkiye'nin ihtiyaçlarına göre hareket ediyoruz diyelim.
Herhalde siz biraz çağımızın gerektirdiği gibi hareket ediyorsunuz.
Evet.
Peki Tiny House, şimdi özellikle pandemiden sonra prefabrikler, Tiny House'lar, çeşitli bahçe sistemleriyle ilgili projeler biraz yoğunlaştı.
Evet.
İnsanların talepleri arttı. Siz buradan oraya nasıl geçiş oldu?
Zaten inşaatla iç içeyiz. Biz inşaatı küçülttük, altına teker koyduk. İnsanların istediği yere gidebileceği hale getirdik. Bu bir konsept oldu.
Evet.
Evlerimiz küçülmeye başladı. 3+1, 4+1 evler, insanlar ayakları toprağa bassın, gezelim, çoluk çocuk bir arada vakit geçirelim istiyorlar. Bu ortamları oluşturmaya çalışıyoruz bizler de.
Onu yarattınız diyelim o zaman.
Evet.
Nasıl gidiyor talepler? Şu ana kadar iyi gidiyor mu? Türkiye'nin farklı coğrafyalara veya yurt dışına iş yaptınız mı?
Tabii ki yaptık. Yurt dışına da gönderdik. İstanbul, İzmir bölgelerinde de bizi gayet iyi tanırlar. Muğla bölgelerinde de birkaç projemiz olacak. Onun sürprizini de vermiş olalım inşallah.
Tamam. İnşallah.
Yani bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Yurt dışı da oluyor mu talepler?
Yurt dışında da oluyor. Yurt dışına gönderdiklerimiz de var.
Peki. Bu işlerin teslimatı ne kadar sürüyor? Ne garanti veriyorsunuz yaptığınız işlere?
Şimdi bizim beyaz yakalı arkadaşlarımız da ilk başta bu işi kendi işlerine sinecek şekilde projelendiriyoruz.
Tasarım size mi ait?
Tasarımı bize ait. Kendi tasarımlarımız mevcut ama eklentiler yapmak isterlerse beraber müşterilerimizle istişare şekilde gidiyoruz.
Hı hı.
Yani kendi evlerini bir nevi kendileri tasarlamış oluyorlar.
Ne kadar sürede teslim ediyorsunuz anahtar teslim bu işi?
Bu da isteklerine göre ve yerlerinin konumuna göre değişiyor. Bir haftada teslim ettiğimiz de var. 3 ay içerisinde teslim ettiğimiz ürün de oluyor.
Evet.
Proje.
Prefabrikle ilgili de var değil mi çalışmalar?
Evet, prefabrik de var.
Proje bazlı yine.
Mesela büyük fabrika binalarının yan taraflarında işçilerin kalabileceği 2 katlı, 3 katlı prefabrik bölümler yapabiliyoruz.
Güzel.
Köylerde, tarlalarda ihtiyaç oluyor, onlara göre yapabiliyoruz. İnşaatlarda, sahalarda ihtiyaç oluyor, ona göre yapıyoruz. Tarlada dediğimiz gibi herkesin bütçesine göre olduğu için o tarzda yapılarımız mevcut. Her şey var, öyle diyelim.
Peki kaliteli anlayışınızın içerisinde kaliteli işçilik ve iyi malzemeyi mi buluşturuyorsunuz? Yani kullandığınız malzemelerde birinci sınıf kaliteli markalarla mı çalışıyorsunuz?
Şimdi Tiny House'da bizim önceliğimiz yazlı, kışlık kullanabilecek yapıya ulaştırma amacımız. Önce çelik yapı yapıyoruz. İçerisinde köpüğümüz mevcut. Sonra taş yünü kullanıyoruz. Yani bir BIMS kullanır gibi kalınlığımız mevcut. Siz aşağıda gezdiniz, biraz da görmüşsünüzdür.
Evet, biraz gördüm ben çalışmalarınızı.
Kalite olarak yazlı kışlı konsept olarak kullanabileceği şekle getiriyoruz.
Hı hı. Yani iklim şartlarına uygun
Evet, içerisinde kliması, su deposu, yukarısında güneş paneli ve kendi kendine yetebilecek halde kullanabilirler.
kaç kişi faydalanabiliyor? Büyüklükler, ebatlarda değişiyor mu çalışmalar?
Değişiyor. 5 metreden 9 metreye kadar var ölçülerimiz. Karayolları standartlarında olduğu için 2.55'i geçemiyoruz burada genişlik olarak.
Evet, evet.
Ama çift loftlu, yatak odalı, oturma odalı çeşitlendirerek yapıyoruz.
Evet. Renk cümbüşü de önemli değil mi? Dış background dediğimiz, hani orada da seçeneklerimiz var değil mi?
Tabii ki, tabii ki. İstedikleri seçenekleri ahşap türler, plastik türler ya da metal türlerimiz, her çeşidimiz mevcut.
Evet.
Onları tek kalemde konsept hale getirip daha şık tasarımlar da yapabiliyoruz.
Ne garanti veriyorsunuz yaptığınız işlere? Tabii işinizin arkasındasınız mutlaka da. Hani belli bir yıl belirlediniz mi? İşte 2 yıl, 3 yıl gibi bir şey var mı?
Zaten biz ürünlerimizi teslim ederken bizi ürünlerimizin arkasında olduğumuz ve güvenilirlikle alakalı, bu 30 yıldır bu sektörün içerisindeyiz, itibarla alakalı.
Hı hı.
Yani bize gelirler 2 yıl içerisinde eksik gedik bizim yapmamız gereken bizden kaynaklı ne varsa biz tedarik eder yaparız.
Biz işimizin arkasındayız. Peki, şimdi siz çağımızın gerektirdiği gibi hareket ettiğiniz için de sürekli bir yatırımlar yapıyorsunuz.
Evet.
Biz gördük projeyi, değerli izleyicilerimiz de görecekler görüntüleri. Sanayi sektöründe bir ilerleme var. Kendiniz öz kaynağınızla yaptığınız bir çalışma var.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim.
50 bin metrekare içerisinde 58 adet sanayi sitesi şeklinde düşündüğümüz ve yaptığımız, şu an yarıladığımız, inşallah Mart ayında da bitirmeyi düşündüğümüz bir projemiz mevcut.
Evet.
Satışlarımız gayet iyi. Sanayi sitesi işte Aksaray'ımızda, Türkiye'mizde büyüyor, gelişiyor. Katma değere katkımız olursa ne mutlu bize.
Ülke ekonomisi, ilimize bir değer katarsak ne mutlu bize diyorsunuz.
Evet. Değer, ne mutlu bize.
Peki size o konuda da başarılar diyoruz. İnşallah projeniz zaten oturmuş, sistem satışlar başlamış.
Teşekkür ediyorum.
Güzel gitsin diyelim biz o zaman bu doğrultuda.
Peki sizin güneş enerjisiyle ilgili de bir çalışmanız var galiba. Ondan da bir kısaca bir bahsedebilir miyiz?
Güneş enerjisi hala bebek diyelim. O büyüme aşamasında. İnşallah bunları da panellerin içerisine yerleştirip istedikleri yere gece ve gündüz kullanabilecekleri yapıya getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah onun sürprizini ileriki dönemlerde görürsünüz diyelim.
Onu da gösteririz ilerleyen zamanda diyelim. Tüm yatırımcılarımıza da buradan müjde olsun diyelim. Keyifli sohbetimizin sonunda yıllardır bölgeye hizmet veriyorsunuz. Size inanıp güvenen birçok insana da güzel yaşam alanları yapmışsınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz herkese?
30 yılı aşkın süredir birlikte faaliyet gösteriyoruz. Kendi müşterilerimizle beraber diyelim. Bizi seçtikleri için, güvendikleri için tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet.
Tekrar onları her zaman bekliyoruz.
Peki. Ben size verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum. Uzman kadronuz, çalışan kadronuza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Güzel projeleriniz var. Sürprizleri olacak zaten. İlerleyen zamanda o yeni projelerinizin röportajında görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.